İnşallah çukura doğru yaklaşmadan cennete doğru yanaşa yanaşa son nefeste ölürken Allah'ımıza kavuşalım inşallah. Razı olduğu şekilde kavuşalım. Evet, dinimiz için fedakarlıklar yapalım. Haramlardan uzak duralım. Bir adımlık yer olsa bile Allah için adım atalım. Efendim, kulağımıza haramlar, günahlar vurmasın diye biraz uzaklarda duralım. İcabında pamuklar tıkayalım. Hazreti Ebu Bekir'in radıyallahu anh çok konuşmamak için men kesure kelâmu kesure sakatu, lafı çok olanın sakatı çok olur. Hadis-i şerifine göre fazla konuşmamak için ağzına taş koyduğu gibi o konuşayım derken takır tukur edince aman dikkat et, yarar mı zarar mı diye bir muhasebe yapma payı bulmak için, çünkü biz şu anda hiç muhasebe yapma payımız yok. Ağzımız, aklımıza gelen hemen ağzımızdan çıkıyor yani. Halbuki o arada bir ne lazım? Konuşacağım şey günah mı, yalan mı, dedikodu mu, iftira mı, helal mı, haram mı, boş iş, laf mı, nedir? Biz de ona göre inşallah elimiz, ayağımız, gözümüz, kulağımız, Allah'ım uzuvlarımızı haramlardan muhafazaya bizi muvaffak eyleye. Evet. Yoksa ne olur? Ben onların arasındayım. Arasındasın ama kalbin nerede? Mesela günah işlenen bir meclistesin, haram işleniyor. Kalbin ne durumdadır? Bazı kere insan imkan da bulamıyor, başka yere de çıkamaz. Öyle ortamlar vardır. Öyle insanlar vardır, özürlüler vardır, yaşlılar vardır, imkanı olmayanlar vardır. Öbürleri de günah işliyor orada, ne yapacak? İmkanı varsa o günaha mani olacak. İmkanı yoksa diliyle vaaz edecek. Diliyle vaaz et tutmadılar, kalbiyle diyecek ki Allah razı değil, ben de razı değilim diyecek. Ama hadis-i şerifte men hazara ma'siyeten fekeriha fekennema gâbe anha. Adam bir günah meclisinde bulunmak zorunda kalsa fakat kalbiyle ona isteksiz olsa, rahatsız olsa o orada yok gibidir. Ve men hazara, efendim yine bunun tersini düşünelim. Bir ibadet meclisinde bulundu. Mesela şimdi buraya birisi geldi. İlim meclisidir. Fakat ajanlığına geldi. İçinden de çatlıyor, aman bitse de çıksa. O da burada yok gibidir. Hiç burada bir sevap dağıtılsa ona verirler mi? Bu da aynı. İşte ne oldu? İsa Aleyhisselam zamanında havarilerle giderken bir kariyeye yolu düştü. Baktılar ki kariye halkının hepsi helak olmuş. Kimse kimseyi gömememiş. Toptan bela felaket gelmiş. Havariler dediler, ey İsa sen Allah'ın peygamberisin, sor Rabbine ki bunların başına ne gelmiş?
İsa Aleyhisselam Mevla'ya müracaat edince bu vahiy acayip bir şey. Peygamberlere verilen hal. Hemen bir müracaat, bir cevap geliyor yani. Biz nerede? İstihare, istihare, istihare bir şey çıkartamıyoruz ya. Canımız çıkıyor da rüyalar karışık, karışık, karışık. Bir kalkıyorum şekerim düşmüş, bir kalkıyorum şekerim çıkmış, rüyalar gitti. Ondan da tabir yapacaktım. Nerede yapacağım? Bizim kafalar karışık. Bir de gündüz düşündüğünü gece görüyorsun zaten. Hiçbir şey fark etmez. Manevi bir şeye pay kalmamış. Kafa dolu. Mevla buyurdu ki ey İsa sen şimdi git. Akşam olduğu vakit gelirsin, bunlara sual edersin. Bunların içinden sana cevap verenler olacak. Allah. İsa Aleyhisselam'ın ölüleri diriltme mucizesi de var tabii ki. Allah'ın isimleriyle diriltiyor. Ya Hay, Ya Kayyum, Ya Daim, Ya Ferd, Ya Ahad, Ya Samed, Ya Vahid dedi mi ölü diriliyor. İsterse Nuh Aleyhisselam'ın oğlu olsun. Yani 5000 senelik ölü olsa kalkar. Allah öyle buyuruyor. Kendi de diyor onu. Ve uhyil mevta. Ölüleri diriltirim diyor Kur'an'da. Biiznillah. Ama Allah'ın izni payı var. Ama mucize verdi ona. Biz de bu isimleri okuyalım, biz diriyi öldürürüz. Ağzımız bozuk. Halal lokmamız kıt. Haram yersen, yalan dersen duan ters tutar. Peki, geldiler gece vakti. İsa Aleyhisselam, ya ehlel kariyeti, selam vermedi tabi, helak olmuşlar ya, acaba durum nedir? Ey kariye halkı diye. Lebbeyk ya ruhallah, bir ses cevap verdi. Ey Allah'ın ruhu. Yani ruhundan üflenmiş, babasız yaratıldığı için. Ya İsa Aleyhisselam'ın babası da var zannediyor adamlar. Ya babasız çocuk olamaz diyor. Adem Aleyhisselam'ın anası da yok. İşte Allah'ın kudretini bilmeyen işte babasız çocuk olmaz zannediyor. Ey Allah'ın ruhu buyur deyince ma balüküm, sizin halinizi soruyorum. Ne vaziyetiniz var? Cevaba bak ya. Bitna fil afiyeti ve asbahna fil haviye. Dün gece afiyetle yedik, içtik, eğlendik, yattık. Sabaha cehennemde kalktık. Allah. İşte hadis-i şerif okuyorum size. لَيَبِيتَنَّ قَوْمٌ مِّنْ اُمَّتِي عَلَى لَهْوٍ وَاَشَرٍ وَبَطَرٍ فَيُصْبِحُوا قِرَدَةً وَخَنَازِيرَ. Kıyamete yakın benim ümmetimden bir cemaat, topluluk geceliğin yiyecekler, içecekler, eğlenecekler, zevklenecekler, keyiflenecekler, sabaha maymun domuz şeklinde kalkacaklar diyor. Bu ümmette olacak. Daha kıyamete yakın neler olacak? İşte insan korkması lazım. Evliyaullah'tan bazıları aynaya bakamıyorlar. Halbuki aynaya bakmak sünnettir.
Fakat bakamamalarının sebebi korkuyorum diyor. Ya Allah bana asli suretimi gösterirse, maymun şeklinde mi gösterir bana? Yani manevi tarafım ne şekilde olduğunu bana bir gösterirse diye korkudan aynaya bakamıyorum diyor. Biz de geçiyoruz yarım saat. Korku yok, bir şey yok. Halbuki insan düşünmesi lazım. Allah bu insan suretini, kılığını, ehsen-i takvim nimetini bana bahşetti ama ben bunu koruyabiliyor muyum acaba? Esfel-i safiline mi indim? Hayvandan beter mi oldum acaba? Yaptığın iş hayvandan beterse, suretin hayvandan betere döner. Görünüşün yakışıklı olabilir. Bu de bunun manevi tarafı var. Ahirette bu çıkar. Hatta bu gece o hadisi de okuyacağız dedik ama bana hatırlatmadılar. Gelen giden oldu. Efendim, kitabı bulabilseler yukarıdan Ruhul Beyan'ın son cildi. Rıdvan Hoca bir bakarsanız şuradan ama çok izdiham var. Ruhul Beyan da nerededir? Onu da bulmak meseledir. 10. cilt olsa o hadis-i şerifi okusak. Peki İsa Aleyhisselam sordu. Günahınız neydi? Adam dedi ki dünyayı sevdik. Dünyayı sevmek günah mıdır? Hubbu dünya râsü kulli hatiye. Bütün günahların başıdır. İçki içen niye içiyor? Ahirete dayanamıyor. Burada peşin. Dünyayı sevdiği için. Faiz yiyen niye yiyor? Zinaden niye yapıyor? Ahirete saklayamıyor keyfini. Peşin dünya. Hep peşin. Dünyanın her şeyi peşin. Dünya sevgisi bizi mahvetti, esir etti. Evet. İşte dünya sevgisi. Şimdi bu gece efendim ben Noel kutlayayım dese, içki içeyim, kumar oynayayım dese bir adam, bu da nereden geliyor yine? Dünya sevgisi. Dünyaya karşı soğuk olan adam bu keyifleri yapar mı? Yapmaz. Hep dünya sevgisi. Ardından İsa Aleyhisselam dedi ki, peki bu kadar insan var. Ha dünyayı nasıl sevdiniz dedi. Çocuğun annesini sevdiği gibi diye cevap verdi. Ne demek? Çocukla anne arasında bir bağ ve irtibat vardır, o babayla arasında yoktur. Bundan dolayıdır ki annesi çocuğunu dövse de o anne diye ağlar. Ben de kızarım, ya baba diye ağla da kurtarayım seni derim. Bakarım yine anne diye ağlıyorsa kurtarmam onu. Niye ki seni ağlatanın adına niye ağlıyorsun? İnsan uyanık olacak. Çocukluktan belli olur. Bazı uyanık çocuklar var. Anasından kaçarken baba diye ağlıyor. O uyanık çocuk. Şimdi peki hem dayağı yiyor, hem tokatı yiyor, hem yine anne diye ağlıyor. Şimdi dünya bize neler etti? Ne etmedi ki? Bana etmediği kalmadı. Peki seviyor muyum onu? Yine seviyorum onu. Siz de öylesiniz. Efendim en çok seveniniz kim? Sevmiyorum diyeniniz. Böyle bir ters bir şey bu.
Yani işte ahirete gidecek falan iyi olur tabii ama Azrail Aleyhisselam şimdi gelse biraz daha kalsam olur mu? Yani ölüm gözükse hadi Allah'a kavuşayım diye atlayan içimizde pek olmaz yani. Tabii bahanemiz hazır. Nedir? Günahlarım çok da tövbeye vakit kalsın. Anladık ama sen ne zaman gelse aynı palavra ya. Yani 100 yaşında gelse hazır mı yani? Değil. Böyle gidiyoruz. Allah bizi çok güzel bir halde, tevbeye muvaffak olarak, tesbih namazının akabinde, Rabbim en iyi günümüzde bizi huzuruna kabzeylesin. Amin. Aldınız duayı be. Resulullah'ın duasıdır sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme ec'al hayra umrina ahira ve hayra amelina havatime ve ec'al hayra eyyamina yevmen elkâk. Ey Allah! Celle şanuke ve celle celaluhu. Ömrümüzün en hayırlısını son kısmı eyle. Amellerimizin en hayırlısını son amelimiz eyle. Günlerimizin en hayırlısını sana kavuşacağımız, seni göreceğimiz gün eyle. Amin. Bu kadar günler geçiyor. Ama Allah'ımıza kavuşacağımız bir gün var. O bizden razıysa işte en hayırlı günümüz o olacak. Ama razı değilse en kötü günümüz o olacak. Ya namaz kılmayanın durumu nedir? Ne oldu şimdi yatsı namazı? Kılmayan adam epey bir daha vakti var ama yatacak aşağı. Şimdi içecek edecek, içen adam ne zaman ayılacak? La takrabus salate ve entüm sükâra. Sarhoşken namaza yaklaşmayın. Ayılana kadar ertesi gün geçer. Namaz gitti. Aa, namaz derdim yok. Ama bir hadiste ne buyuruyor? Men terakes salate lekiyallâhe ve huve aleyhi gadbân. Kim namazı terk ederse Allah'a kavuştuğunda Allah'ı kızgın bulacak. Ama Allah'ı gazaplı bulduğu zaman adam mahvoldu. Şu namaz bizi kurtarır inşallah. Evet kardeşler, ahiret dertlisi olalım, dünya ile tatmin olmayalım, İşimiz gücümüz varsa dünya, yoksa dünya olmasın. Rabbim bunlara rıza göstermiyor, bu kullarını sevmiyor. Onlar hakkında buyuruyor. Estaizu billah. İnnellezîne lâ yercûne liqâenâ ve radû bil hayâtid dünya. Öyle kullar var ki bize kavuşacaklarını ummazlar. Ölüp dirileceklerini hesaba bile katmazlar. Dünyayı buldular mı yetinirler, dünyayı kaybettiler mi yerinirler, ağlamaya, üzülmeye başlarlar. Namaz kaçsa ağlamaz. Parası kaybolsa üzülür. Bir namaz gitti, hiç umurunda olmaz.
Ya bu neyin alametidir? Dünyacılığın. Ahiret dertlisi olan nasıl yapacak? Hazreti Ömer radıyallahu anh mihrap şehidi, mübarek büyük yara aldı. 2-3 gün daha yaşadı. Evine götürdüler. O kadar kan durmuyor. Efendim çok ağır yaralar. Şimdiki belki tedavi yöntemleri de olmayabilir ama olsa da ecel geldi mi zaten hangi tedavi olsa da götürüyor. O vaziyette çok ağır kan kaybı ve yaraları bütün açık vaziyette, o haliyle inim inim inleyecek vaziyetteyken sabah namazı vaktinde efendim salah, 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 namaz, namaz, beni kaldırın, kıldırın, işte abdest aldırın. Yani ölüyor. Ama ne dedi? Ben Resulullah'tan işittim. La dine limen la salate le. Namaz olmayanın dini yoktur. Ben nasıl namazı bırakayım diyor. Ölürken, yaralıyken, ağır vaziyetteyken, harpteyken namaz. Ama bir insan ahireti düşünmezse o zaman bütün namazlar geçer, hiç rahatsız bile olmaz. Bu rahatsız olmamak çok tehlikeli bir şey. Hani namaz geçti, rahatsız olsan imanın bir parçasıdır. وَاطْمَأَنُّوا بِهَا. Onlar dünyayla tatmin oldular. Keyifler kafalarına girdi. Dünyayı elde etmek, her şeyi bulmak oldu. Dünyayı yitince her şey kayboldu. Böyle kullarım var diyor. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ آيَاتِنَا غَافِلُونَ. Onlar ki ayetlerimizden gafildirler. Kur'an bilmez, hadis bilmez. اُولَٰئِكَ مَأْوَاهُمُ النَّارُ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Bunların gideceği yer ateştir. Niçin? Kazandıkları günahlar sebebiyle. Allah bizim kalplerimizi dünyaya karşı soğuk etsin. Allah bizim kalplerimize kendi aşkını, sevgisini, muhabbetini ilka eylesin. Rabbim ahiret derdini bütün dertlerin önüne geçirsin.